Merhaba arkadaşlar. Sahici TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz da ev mi alsak yoksa temettü hissesi mi alsak daha karlı olur? Bunu irdelemeye çalışacağız. Şimdi şöyle ki tabii ben genel olarak tecrübelerime dayalı konuşuyorum. Bunu da bilelim arkadaşlar. Hani böyle varsayım, afaki veya başkasından duymak veyahut işte kitaptan okumak değil, hayatı okumak gibi yani ve uygulamalı söylediğim konular. Şimdi tabii ki evim de oldu, temettü hisselerim de oldu, tarlam da oldu, arabam da oldu, çalışmalarım da oldu, çalışmadığım zamanlar da oldu. Buna istinaden konuşuyoruz. Yani yoksa böyle işte bazı videolarda görüyoruz, tembel insanlar var. İşte ne diyorlar? Tabiri caizse çalışmadan para kazanalım diyorlar. Yani bu bence mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Bunu kafanızda silin. Çalışmadan hiçbir şekilde para kazanma diye bir şey olamaz. Neden diyeceksiniz? Mesela diyelim ki hiç paranız yok, nasıl yatırım yapacaksınız? Yani böyle bir şey yok ama nedir? Bir meyveyi ekersiniz, çekirdek olarak filizlenir, ağaç verir. Şimdi bu filizi, bu çekirdeği nasıl kazanacaksınız? Çalışarak, bir ufak bir sermaye biriktirerek onu katlayarak büyüteceksiniz. Ama aynı zamanda ihtiyaçlarımız devam ediyor. Bu durumda kazandığımız para da ancak bize yetiyor. Hele ki bugün koşullarda bu böyle yani. Bugün yine tabii sayalım da hani bütün insanlara da hitap ediyoruz ister istemez. Bir emeklinin durumu, bir işçinin durumu, bir işsizin durumu, bir ev hanımının durumu, bir gencin durumu ortadayken ya biriktirin paranızı, işte borsaya girin, temettü hissesi alın, efendim yatırım yapın, özgürlüğünüzü kazanın, finansal özgür olun. Bunu demek çok kolay, dışarıdan konuşmak çok kolay. Ama ben şöyle söyleyeyim, çalışırsanız bir yerde, bir iş yaparsanız mutlaka paranız birikir. Bu hesap kitap işi biraz. İhtiyaçlarınızı çıktıktan sonra, bazı ihtiyaçlarınızı kıstıktan sonra kalan paralarla ve en çok da kötü alışkanlığınız varsa onları kısarak veya tamamen atıyorum içmeyerek diyeyim, bu konuda biriktireceğiniz paralarla ileride ev, daire, arsa, temettü hisseleri alma şansınız olacaktır. Bunu da herkes kendine göre ayarlayacak durumunu. O herkesin yatırım şekli kendine göredir. Kendi gelirine göredir doğal olarak. Mesela diyelim ki işte günde 100 lira arttırabiliyorsanız kötü alışkanlıklarınızı bırakarak ayda 3000 lira eder. Düz hesap Yılda da 35 bin lira eder. Bunu bir yatırım aracına yatırdığınız zaman en kötü şartlarda bu ayda 50 bin liraya gelecek. İşte temettü hissesi aldığınızda belki bu para 70-80 bin liraya gelecek. Temettülerle 100 bin liraya gelecek. Yani bir senede temettü hissesi alarak 100 bin lira elde edeceksiniz en ufak paralarla. Ve paranız sizin, herhangi bir kayıp oluşmuyor. Bu parayı da 10 sene biriktirdiğinizi düşünün. Yine düz hesap yaparsak 1 milyon gibi bir para yapacak günde 100 lira biriktirdiğiniz zaman. Bu 200 olur, 300 olur. Ne yaptı? 10 senede 3 milyon, 4 milyon para biriktirebilirsiniz yani. Böyle bir kaba hesapla size söyleyeyim. Ama ev mi alsak daha karlı olur? Yoksa temettü hissesi alsak mı daha karlı olur? Şimdi sizin günde 100 lira veya 500 lira biriktirdiğiniz parayla ev alma şansınız yok zaten. Yani bunu konuşmanın da çok anlamı olmayacak. İşte bu parayı biriktireceksin, biriktireceksin, peşinat yapacaksın, faizle para çekeceksin, gideceksin, ev alacaksın, evi bulacaksın, beğeneceksin. Bu kadar zor bir şey, bu kadar riskli bir şey. Eviniz olduğunu kabul edersek kiraya vereceksin, kirayı alamayacaksın. İşte kirada ucuz oturacak, karşıdaki insan çıkmak istemeyecek, şöyle olacak, böyle olacak, strese gireceksin, vergisini ödeyeceksin falan filan. Yani biz bunları yaşadığımız için konuşuyoruz arkadaşlar. Bu durumda ne yapacaksın arkadaş? Gideceksin. Her ay sabit senin arttırabildiğin bir parayla temettü hissesi alacaksın. Belli hisseler var. En az 5-10 hisse arasında aldığın temettü hissesiyle de zaten ev almış gibi olacaksın. Evin bir parçasını almış gibi olacaksın. Temettüleri verdikçe de bunları hisselere katacaksın. 10 sene bekleyeceksin. Daha karlı bir yatırıma girmiş olacaksın ve kiracıyla onunla bununla uğraşmamış olacaksın. Demek ki temettü hisselerinin avantajları da bunlar. Şimdi bir evin 3 milyon olduğunu düşünürsek ortalamada 3 milyonluk bir evi kiraya verdiğin zaman 10 bin lira, 15 bin lira kira gelirim var. Ama ortalama temettü gelirleri 5 ile 15, %15 arası verimliliğe sahip. Bunun ortalamasında 7 ile 10 arası isabet ettiği zaman 20 bin lira da alabilirsin. 3 milyonluk ev alacağına 3 milyonluk temettü hissesi alsan. Atıyorum 30 bin lira da alabilirsin. Yani o 20 bin ile 30 bin lira arasında her ay sabit gelirin olmuş olacak. Nedir bu? İster gider evin yoksa ev alırsın. İstersen temettü hisselerinde aynı maaşa bağlanmış gibi bir gelirin olacak arkadaşım. Yani bunu böyle idrak etmek gerekiyor. Demek ki neymiş? Temettü hisseleri daha iyiymiş. Ama borsaya girdim, işte 2 senedir artmıyor, 1 senedir zarardayım. İşte şöyle böyle. Tabii kısa vadeli düşünürsen Zarardasın. Biz de zarardayız öyle düşünürsek ama benim yatırımlarım en az 5 yıl, 10 yıl, 15 yıllık yatırımlarım var. Hiçbirinde de zararda değilim. Yani onun için temettü hisseleri çok önemli. Güzel gelire sahip ve daha da ileriki zamanlarda temettüye önem verecek bu şirketler. Çünkü talep var. Temettü hisseleri ne kadar talep görürse bu şirketler daha iyi bir şekilde çalışıp kar dağıtmaya çalışacaklar. Biz talep edersek gelecek, her şey böyledir. Çok güzel temettü veren hisselerimiz var. Bunlar da zamanla açıkladık, açıklayacağız sonuçta. Ve bu borsanın genel gidişatında da ben daha bir önceki videoda işte borsacılar, yatırımcılar bu düşüşlerden korkmaz. İstediği kadar ne olursa olsun hiçbir şey olmaz. Yani çünkü uzun vadede ortalamaya vurduğumuzda biz zaten kazanacağız. Zaten biz böyle hani uçtu kaçtı işte bir anda 100 bin lira yatırdık köşeye dönelim zengin olalım mantığında insanlar değiliz. Böyle bir şey zaten yok. Bedava peynir fare kapanında olur biliyoruz yani. Onun için kesin kazanmak istiyorsak bu kanalı takip edelim, beğenelim, abone olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.